Selamünaleyküm kuzular. Hız Yayınları Test 11 birinci sorudan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer hazırsanız Bismillah diyelim ve başlayalım. Azra fiyatı 4500 TL olan bilgisayarı 375 TL eşit taksitlerle ödeyerek satın alıyor. Buna göre Azra bilgisayarı kaç taksitle satın almıştır diyor. Ne yapacağız burada? 4500 TL'yi 375'e böleceğiz ki acaba bunun içerisinde kaç tane 375 var? Yani kaç kere taksit ödemiş ya da kaç ayda ödemiş? Bunu bulmak için böleceğiz. Ne yapıyorduk kuzular? 4'ün içinde yok, 45'in içinde yok, 450'nin içinde 375 bir kere. Bir kere 375, 375 yaptı. Çıkarıyoruz. Direkt zihinden bunu çıkarıp 75 de diyebilirsiniz. Eğer bu şekilde çıkaramıyorum diyorsanız hemen normal çıkarma işleminizi yapın. 10'dan 5 çıktı 5. 14'ten 7 çıktı 7. 3'ten 3 çıktı 0. 0'ı aşağı indirdik. 750'nin içinde 375 tam 2 kere var. Emin olmak için yine de istiyorsanız çarpalım. 2 kere 5 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 7 14. 1 de elde vardı. 15'in 5'i elde var 1. 2 kere 3 6. Bir de elde vardı 7. Çıkardık 0 0 0. Demek ki 4500 TL'nin içinde 375 TL tam 12 kere var. Yani tam 12 taksitte Azra bu bilgisayarı ödemiş. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Bir barajdaki suyun yüksekliği normal seviyenin üstündeyken pozitif sayı ile, altındayken de negatif sayı ile metre cinsinden aşağıdaki gibi gösteriliyordur. Seviyesi artı 150 metre olan, yani şuradayken barajdaki suyun kuraklıktan dolayı seviyesi eksi 50 metreye düşüyor. Buna göre suyun seviyesi kaç metre düşmüştür? Bunu yapmanın iki yolu var kuzular. Şu 150 metreden sıfıra 150 metre var zaten. Eksi 50 metreden sıfıra da 50 metre var. Topladığımız zaman 200 metre. Ya da bunu şu şekilde de yapabilirim. Artı 150 metreden neyi çıkaracağım ben? Eksi 50 metreyi çıkaracağım ki aradaki farkı bulabileyim. Bu da ne olur? 150 artı 50'den 200 olur. Cevabımız Ciputi. Şimdi üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda bulunduğu kat gösterilen asansör önce 5 kat yukarı çıkıp daha sonra 7 kat aşağıya inmiştir. Buna göre asansör kaçıncı katta durmuştur diyor. Kuzlar burada tek tek yazmanıza gerek yok. Direkt şöyle yapacağız. Şu an 4. katta 5 kat yukarı çıkması demek artı 5. 7 kat aşağı inmesi demek de eksi 7. Ne yapacağım? Bu zaten başında görünmeyen bir artı olduğu için artı 4 ile artı 5 toplayacağız. Artı 9. Artı 9 eksi 7 oldu. Ne yapacağız? 9'dan 7'yi çıkardık. 2 artı oldu. Artı 2. Yani asansör kaçıncı katta durmuş? İkinci katta. Şimdi dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıda denizdeki bir balığın deniz seviyesine göre konumu gösterilmiştir. Bu balık bulunduğu noktadan 5 metre aşağıya doğru hareket ederse deniz seviyesine göre konumu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olur? Kuzular bu şu an 30 metrede. Eğer aşağıya doğru 5 metre daha hareket ederse ne olacak? Deniz seviyesine olan uzaklığı 35 metre olacak. Ama biz bu deniz seviyesinin altında olduğu için konumunu ifade etmek için ne diyoruz? Eksi 35 diyoruz.
Şimdi 5. soruyla devam edelim. 90 soruluk bir sınavda her 3 yanlış cevaba karşılık bir doğru cevap silinmekte ve sonucunda bulunan değer de net sayısı olarak adlandırılmaktadır. Aşağıda bu sınava katılan bir öğrencinin net sayısına göre sınav puanının hesaplanma formülü verilmiş. Net sayısını bulduktan sonra üzerine 30 ekliyor ve 5 ile çarpıyor. Yağmur'un 75 soruya cevap verdiği bu sınavda cevaplarının 60'ının doğru, kalanlarının yanlış olduğu bilinmektedir. Şimdi 75 tane soruyu cevaplamış. Şöyle yazalım, 75 tane soru cevaplandı. Bunların toplam kaç tanesi doğruymuş kuzular? 60 tanesi doğru. O zaman 75'ten 60'ı çıkarırsak ne olur? Bunlardan 15 tanesinin yanlış olduğunu biliyorum ben. Sınavda boş bırakılan sorular puana etki etmediğine göre Yağmur'un sınav sonucu kaçtır diyor. Şimdi sınav puanını bulabilmek için benim ilk önce net sayısını hesaplamam lazım. Net sayısında da bana şöyle dedi. Ne dedi? Bir daha okuyayım burayı. Her 3 yanlış cevaba karşılık bir doğru cevap silinecek. Kuzular, Yağmur'un 15 yanlışı varsa eğer ne yaparım ben ilk önce? Bu 15 yanlışı 3'e bölerim. Çünkü kaç tane 3 yanlış var içerisinde? 5. Demek ki Yağmur'un 15 yanlışında her 3 yanlışı bir doğru götürdüğü için toplamda 5 tane doğrusu silinecek. Burada öyle diyor. Bakın, her 3 yanlış bir doğru cevabı siliyor. 5 tane doğru silinecek. O zaman ne yapacağım ben burada? 60 doğrudan bu 5 doğruyu çıkaracağım ki 55 neti olsun. Netin nasıl hesaplandığı umarım anlaşılmıştır. Her 3 yanlış bir doğruyu siliyor. Her 3 yanlış bir doğruyu siliyor. O yüzden de 15'i 3'e böldüm. 15 yanlışı tam 5 tane doğrusunu götürdü. 55 net oldu. Hadi gelin şimdi puanını hesaplayalım. Ne yapıyormuşum? Net sayısına ilk önce 30 ekleyeceğim. 55'e 30 eklersek 85. Daha sonra ne yapacakmışız? 85'te de 5'i çarpacağız. 5 kere 5 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 8 40. 2 de elde vardı 42. Cevabımız 425 Ciputi. Şimdi 6. soruyla devam edelim. Bir buzdolabına konulan mayalanmış sütün her 5 dakikada 2 derece sıcaklığı azalıyormuş. Bu buzdolabına sıcaklığı 20 santigrat derecede olan mayalanmış süt konulduğunda 1 saat sonunda bu sütün sıcaklığı kaç santigrat derece olur diyor. Şimdi kuzular bakın, her 5 dakikada 2 derece azalıyormuş. İlk önce şunu bir bakalım. 1 saat kaç dakikaydı? 1 saat 60 dakikaydı. Peki bu 60 dakikanın içinde kaç tane 5 dakika var? İlk önce bunu bulalım. O yüzden 60'ı 5'e bölüyorum, 12. Demek ki bu her 5 dakikada 2 santigrat derece azalıyorsa 60'ı 5'e böldüğümde tam 12 kez azalacak değil mi? 12 kez 2 derece azalacağı için ne yapıyorum? 12 ile 2 santigrat dereceyi çarpıyorum. Demek ki 24 santigrat derece Azalacak. Tamam, benim başlangıçtaki derecem kaçtı? Artı 20 idi. Bundan ne yapacağım ben? 24 derece azalmasını istiyorum. 24'ten 20'yi çıkardım 4. Büyük olanın işareti eksi olduğu için eksi, cevabımız eksi 4 olacak. Şimdi 7. soruyla devam edelim. Efe aşağıda verilen ve her bölümünün puanı üzerinde yazan hedef tahtasına 3 atış yapıyor. Her atışı farklı bir bölgeye isabet ediyor. Buna göre Efe toplamda en fazla kaç puan atmıştır diyor. Şimdi kuzular, buradan en fazla puan almasını istiyorsam ben ve her seferinde farklı bölgeye isabet ettirdiyse bir kere şurada pozitif olanı alacağım değil mi? En büyük değere sahip olanları alıyorum. Artı 2'yi kesinlikle alıyoruz. Artı. Burada bunların arasında en büyük olan kim? Eksi 1. O zaman en fazla olması için eksi 1'i alacağım. Daha sonra tabii ki eksi 4'ü alacağım. En fazla olduğu için. Eksi 7'yi alamam çünkü zaten puan olarak bu sefer düşük olur. Biz en fazla puan almasını istiyoruz. Bu ne demek zaten? Artı 2, eksi 1, eksi 4 demek. Burada ister eksileri önce toplarsınız, isterseniz de sırasıyla da gidebiliriz. Burası ne olur kuzular? Artı 1 olur. Artı 1 eksi 4 de ne yapar? Eksi 3 yapar. İsterseniz bu şekilde yaparsınız. İsterseniz de şöyle de yapabilirsiniz. Artı 2'yi yazdım. İlk önce eksileri kendi aralarında topladım. Eksi 5. Artı 2 eksi 5 ne yapar? Eksi 3 yapar. Bu şekilde de çözebilirdiniz. Şimdi 8. soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda bir şirketin yılın ilk 4 ayına ait kar zarar durumu gösterilmiştir. Buna göre şirketin bu 4 ayın sonundaki kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Şimdi kuzular, karlar artı ile gösteriliyor. Zararlar da eksi ile gösteriliyor. Biz ilk önce karları kendi aralarında toplayalım. Karlar artı 9000 oluyor. Artı zararlar nedir? Eksi 7000 olarak gösteriliyor. Aslında bu artıyı araya yazmasak da olur. Çünkü biliyorsunuz ki artı işaret değiştirmiyor. Artı 9000 eksi 7000 oldu. Bu da ne olacak? 9000'den 7000'i çıkaracağız. 2000. Büyük olan kar olduğu için artı olduğu için artıyı koyduk. Demek ki bu şirket 2000 TL kârdaymış. Cevabımız Denizli. Şimdi 9. soruyla devam edelim. Aşağıda Amasra ilçesine ait 5 günlük hava sıcaklık değerleri verilmiş. Buna göre Amasra'nın 5 günlük sıcaklık değerlerinin ortalaması kaç santigrat derecedir diyor. Kuzular, ortalama nasıl bulunuyordu? Ben bu 5 günün sıcaklıklarını toplayacağım ve 5'e böleceğim. İlk önce şu eksileri kendi aralarında toplayalım. 3, 2 daha 5, 3 daha 8, 1 daha 9. Eksi 9 derece oluyor. Artı bir de 4 derece var burada. 9'dan 4'ü çıkardık 5. Eksinin yani 9'un işareti büyük olduğu için eksiyi koyduk. Şimdi bu eksi 5'i ne yapacağım kuzular ben? 5 gün olduğu için 5'e böleceğim. Bu artı biliyorsunuz tabii ki. 5'i 5'e böldüm 1, eksiyi artıya böldüm. Eksi olduğu için demek ki bu 5 günün sıcaklık ortalaması eksi 1 santigrat dereceymiş.
Şimdi 10. soruyla devam edelim. Aşağıda bir bilgisayar programında yer alan komutlar verilmiş. Sisteme bir sayı girilir. Girilen sayının toplama işlemine göre tersi alınır. İkinci adımda bulunan sonuç ile eksi 4 çarpılır. Üçüncü adımda bulunan sonuç ile birinci adımdaki sonuç toplanır ve sonuç söylenir. Bana diyor ki buna göre birinci adımda eksi 3 sayısı girilirse beşinci adımda söylenen sonuç kaç olur? Hadi gelin beraber yapalım. Girilen sayı eksi 3'tü. Bunun toplama işlemine göre tersini alırsak artı 3 oluyor. İkinci adımda bulunan sonucu eksi 4 ile çarpmamı istiyor. Yani artı 3 ile eksi 4'ü çarpmamı istiyor. Çarpalım. 3 kere 4 12 ama artının eksiyle çarpımı eksi olduğu için eksi 12. Üçüncü adımda bulunan sonuç ile birinci adımdaki sayı toplanır diyor. Yani eksi 3 ile neyi toplamamı istiyor benden? Üçüncü adımdaki eksi 12'yi toplamamı istiyor. Bu da ne yapıyor? Eksi 3, eksi 12. İkisi de eksi olduğu için topluyoruz. Eksi 15 oluyor. Demek ki cevabımız bıldırcın. 11. sorudan devam edelim. Aşağıda bir golf oyununda kullanılan puanlama sistemine ait tablo verilmiş. Bakın burada atış türleri var. Çiftli varmış eksi 3 puan, bogey eksi 1 puan, par 0, birdie 2 puan, kartal 5 ve çift kartal olursa da 8 puan alıyorlarmış. Elif ve Ayda 3 atıştan oluşan bir golf oyunu oynuyorlar. Elif 2 tane kartal ve bir tane birdie atışı yaparken Ayda ise çift kartal, bogey ve çiftli türlerinden birer tane atış yapıyormuş. Atışların puan değerleri toplanarak oyuncuların skorları belirleniyor. Buna göre Elif Ayda'nın elde ettiği skorların çarpımı kaçtır? Gelin ilk önce Elif'in elde ettiği skoru beraber bulalım. Elif ne yaptı? 2 tane kartal attı. Bir tane de birdie atmıştı. O zaman 5 çarpı 2'den 10 puan buradan geliyor. 2 puan da buradan 10 artı 2 yazalım hatta şöyle. 12 puan Elif alıyor. Daha sonra Ayda'ya bakalım kuzular. Şöyle Ayda'yı da buraya yazalım. Ayda çift kartal, bogey ve çiftli türlerinden atıyormuş. Yani 8, eksi 1, eksi 3. Bu eksileri kendi aralarında toplarsak eksi 4 puan buradan geliyor. 8 artı 8 eksi 4 puan alıyor Ayda. Yani bu ne demek? 8'den 4'ü çıkarın 4. 8'in artısını koyduk. Büyük olanın artısını artı 4. Demek ki Elif 12 puan alıyor. Ayda 4 puan alıyor. Bize bunların çarpımını soruyor. Zaten ikisi gördüğünüz gibi pozitif. 12 çarpı 4'ten 48 oluyor. Cevabımız artı 48 Denizli. Böylece 11. testi bitirmiş olduk. 12. testte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.